Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus Mervan'a ve otuz sekizinci haftamızın kapanış maçına evimizde hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Mervancım.
Hoş bulduk Ümidi.
Gençler, puan durumunu görüyorsunuz. İki haftadır Mervan beni evimde yeniyor, ben onu evinde yeniyorum. İki haftadır inanılmaz bir şekilde öyle gidiyor. O deplasmanda yeniyor, ben, ben deplasmanda, o deplasmanda, ben deplasmanda. Böylelikle puan farkı halen dokuz gençler. Ama hedefimiz bu hafta ikide evimizde de yenip deplasmanda da yenmek olacak. Bir yirmi beş bin like'ı yardırın daha fazla kapışmalar için. Yorumlara da skor tahminlerinizi yazın bakalım. Mervancığım nasılsın, iyi misin, nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim Ümidi, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Gençler, e, Emrecan'la falan da maçlarımızı yapıyoruz ama Emrecan biraz video olarak atmak istemiyor çok <laughs> yenildiği için falan. O artık kendini iyice yeni sezona verdi ve boom dedik, oyun ekranımız geldi görmüş olduğunuz gibi. Takımımız aynı şekilde duruyor. Ya bunu bana yapma ya.
Bende de kötü şeyler var.
Kanka Van Dijk aşağı bakıyor. En sevdiğim adamım ya.
Al benden de o kadar. Benim de Marquinhos'um aşağı bakıyor.
Gençler, asla aşağı bakan adam oynatmam. Bunu bu otuz sekiz haftadır Mervan'a karşı çok yaşadım. Mecbur Beckenbauer oynayacak. Ee, ve moralimi inanılmaz bozan bir olayda en sevdiğim orta saham Kante aşağı bakıyor. Ve Kante bizim için çok kilit bir adam. Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
O yüzden mecbur Bruno Fernandes oynatacağız G Ö'de. Ee, Mervan'ın takımına bakıyoruz. Mbappe, Aubameyang, Ronaldo, Mahrez, Salah yine bomba gibi takımı. Milinkovic, Savic, Davies, Ramos, Varane, Azpilicueta. Ee, en son Mervan'ın Messi'si silinmişti. Haydi bakalım maça. Ve gençler, Ankara Allianz Arena'dayız görmüş olduğunuz gibi. Burada çok büyük işler yapıyoruz. Çok büyük goller attık.
Bir dakika lan. Ne alyansı lan, hayırdır lan?
Kanka Emrecan sattı stadı parasızlıktan.
<laughs> Takım iflas işine getirdi Emrecan. Emrecan'a bak.
Aynen, sattı stadı. Gençler, bu stat bize çok uğurlu geldi. Mervan'a karşı ilk defa kullanıyoruz bu stadı. İnşallah bu statta büyük işler yapacağız bu maç. Artık bir evimizde yine kazanalım. Özledik. Şimdi pasımızı verdik.
Sen evi hep aynı statta kaybettiğin için ben seni çözdüm.
Vieira.
Stat değiştiriyorsun ki evinde kaybetme aslında ya.
Messi. Şöyle oynadık. Hop çektik topu. Vur Mbappe.
Ama çok iyi savunma.
Ramos'cum. Başka zaman çarptırır gol atarsın. Kalbimi kırdın ya.
Ya bırak. Yeter artık sana, daha sana ne kadar çalışsın.
Hadi Beckenbauer ye onu bak.
Aubameyang döndü, verdi pası. Oh lan lan alamadı topu.
Uzun zaman sonra oynayabildin. Yüzümü kara çıkartma oğlum. Şimdi pasımızı verdik Bruno Fernandes. O da bıraktı Ronaldo. Bruno tekrar istedi. Gördüm orada Bruno'yu. Lan!
Lan.
Lan!
<laughs> <laughs> Arkadaşlar oyun bizden yana.
Beckenbauer. Hocam ondan çıkar.
Oha! Lan nokta kadar bastım.
Oha.
Lan ne oluyor? Aa!
Senden çıkar.
Lan nokta kadar bastım.
İşte kanka PlayStation dört kumandası. <laughs> Ne alakaysa.
Ne alaka lan?
<laughs>
<laughs> Aha.
Oha.
O oyun kafayı yedi gençler.
Haydi Bruno Fernandes. Şöyle pasımızı verdik şimdi Ronaldo. O da bıraktı. Mbappe tekrar Ronaldo'yu gördüm. Haydi Ronaldo. Vur Ronaldo ve gol.
Ya bu savunma hatalarından ben çok sıkıldım. Nasıl geçiriyorsun bunları ya?
Sü. Ronaldo atıyor.
Çok kötü geçiriyorsun ya.
bir sıfır öne geçiyoruz evimizde gençler. Harbi inanılmaz geçirdiler topları. İki kişiye karşı dört beş kişiydik ve çıktık oradan bir türlü.
Bak Varan'a bak. Bak Varan var ya son haftalarda o kadar formsuz ki.
<laughs>
Geri yanından geçti gitti insanlar ya.
Evet gençler bir sıfır oldu. Koruyalım bu skoru diyeceğiz. Bruno.
Güzel bir organizasyon yapıyorduk ama işe yaramadı.
Vieira ye onun.
Şimdi Mahrez'e, Mahrez döndü.
Vieira vur bir tane.
Mahrez gidiyor. Sıyrıldı. Oo hocam.
Ve
Bu ne ya? Kırmızı. Ya nasıl sarı hocam ya?
kanka kendi yaptı biliyor musun?
Çirkef ümidi.
Ben o düğmeyi bile bilmiyorum.
Ya hadi oradan. PlayStation beş kolu işte.
<laughs>
Şuna baba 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 baba. Oo hoca. Ne sarısı?
Bunu nasıl yapıyor? Neye bastığında yapıyor bunu?
İki kez X'e basınca yapıyor.
Ana.
Bakalım uzun zaman sonra bir frikik golümüz olacak mı diyecektim, olmadı.
Aman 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 aman.
Ya uzun zamandır frikik golü yok ya. Mahrez.
Beyler güzel kapatın.
Ortaladı Mbappe ama Vieira ile eşleşti.
Vieira ıskalaman imkansız oğlum. Ver pasını. Oy.
Aa, nereden geçti ya?
Ronaldinho. Ronaldinho bıraktı şimdi.
Offside.
Messi. Haydi Messi. Durma Messi. Yürü Messi. Güzel geliyoruz. Messi bastı topun üzerine. Verdi pasını. Bir pas daha. Vur Ronaldinho.
Ya bunu sektirme be oğlum. Yavaş bir şut ya. Balon gibi şut. Bunu sektirme ya. Ulan atak bile oynatmıyorum takımı şu an.
Gönder beyler. Ronaldo uç. Aldım onu.
Hayır.
Messi. O ne ya?
Sol, aya sol ayağına bak. Bir de soluyla vuruyor. Doğru ayağıyla vuruyor bir de.
Niye şimdi oyuncumla dalga geçiyorsun ki, kalbini kırıyorsun?
<laughs> Ya bırak.
Kanka oyuncularımın kalbini çok kırıyorsun ama.
Bana ajitasyon yapma.
Hadi.
Ümidi golü! Gelsin Ümidi golü! <laughs> Ya.
Ya iki
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum iğrenç bir gol ama çok zevk aldım. <laughs>
iki stoper nasıl kapatamadı orayı ya? Ulan Maldini.
İğrenç bir gol. Ay inanılmazsın Ümidi ya.
İki tane vücudu olmayan kalıpsız adamı durduramadınız ya.
Aldın onu hadi. O.
Çok iyi. Sen de oyna. Vur lan Ronaldinho.
Şimdi Savic verdi pasını Cristiano Ronaldo. Ronaldo ortaya doğru döndü Mahrez'e. Mahrez verdi pasını Muhammed Salah. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah gitmeye devam ediyor. Köşe vuruşunu alıyoruz.
Hadi be. Çıkaramadık.
Sarı kartı da yedik. <laughs> Kim yedi lan sarı kartı? Savic yedi.
Milinkovic Savic.
Şimdi geldi Mahrez'den orta Savic'e.
Maldini uyuma oğlum.
Savic vuramadı. Azpilicueta verdi kafayla. Ronaldo döndü, itti, bir şeyler yaptı. Ronaldo bir çalım daha. Lan gidin lan.
Hadi Mbappe.
Aha.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. İlk yarı bitmeden.
Bravo be.
Bizde o.
Hocam bitir.
Bitirme hoca.
Davis nereden nereye koşup topu aldı be.
Vay arkadaş be.
Vay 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 vay. Hadi bakalım.
Haydi bakalım ikinci yarı hepimize hayırlı ola. Bruno Fernandes.
Mahrez beni çekiyorlar hocam.
Messi bıraktı şimdi. Haydi beyler akın diyorum. Messi top istedi. Vur Messi.
Açıl lan oğlum, koşsana lan gerizekalı.
Abi. Çok güzel abanmıştım var ya. Şimdi Arnold gönderiyor. Vur Ronaldo artık. Yok abi, kornerden gol olmuyor ya.
Güzel. Evet ya, bir frikikleri bir de kornerleri bozdular sanki biraz.
Hadi beyler.
Eskiden daha iyiydi.
Beckenbauer geçir bir tane.
Ayda.
Bizim o.
Oğlum sekiyor sekiyor önünde kalıyor, bu ne? Aha.
Oha oha öldük la.
Ana bu ne ya? Sekiyor sekiyor önünde kalıyor, kafayı yiyeceğim.
Ye oğlum onu.
Hadi.
Allah ne oluyor? Mervan Beleşli. Abi bu deplasmanda niye böyle ballı ya?
Yeter artık oğlum. Ya her şeye ayak koyuyorsun ya, her şeye ya.
Beyler böyle bir şey yok.
Bu ne ya?
Çarpa çarpa geldi kaleme kadar. Şuna bak.
Ya daha ne yapayım ama bak vur.
Şurada aldım.
<laughs> Vuruyorum vuruyorum önünde kalıyor, şaka gibi ya.
Şurada bir daha. Adama çarpmasa Donnarumma tutuyor. Kötü vurdu biliyor musun?
Ha.
Ya böyle bir saçmalık yok. Acayip sinirlendim, dağıtacağım şimdi. Gel lan buraya. Hadi beyler, hadi beyler.
Şaka gibi kötüsün oğlum ya. Ay Savic'le kayma lan.
Hadi. Vur şimdi, bu kadar ya.
Hayır sıyırdı ya.
Bu kadar beyler, hadi oynayın biraz ya.
Ya oğlum.
Dört tane oyunun en iyi forvetisiniz.
Bak.
Mbappe, Ronaldo, Ronaldinho, daha ne olsun? Hayret bir şey ya.
Ulan ulan ulan.
Haydi beyler haydi.
Salmayın lan çocuklar.
Haydi saldırın.
Ulan Bruno, ulan Bruno, orta sahanın içine ettim Bruno orada. Kante'nin yokluğu, oraya ben kimmiş benim yedekleri almam gerekiyormuş, onu öğrendim gençler.
Allah çok kötüsün ya. Aa! Ya sen kafayı yemişsin.
Defans orta sahayı taşıyacak biri yok. Dan!
Son bir atak istiyorum sizden. Son bir şarkı faulü aldık.
Hocam bende! Evet sen yaptın kanka, top bendeydi.
Nasıl ben yaptım? Topa ben vurdum.
Ben fıstık gibi geri pas verdim orada.
Ay inanmıyorum ya. Topa ben vurdum ya.
Hadi beyler. Hadi.
Yok sağ ol.
Dokun Mbappe.
Son bir atak isteyeceğim ama bitirecek ya. Vay arkadaş.
Vay be, kaç yıl sonra uzatma. Aman Allah'ım.
Vay arkadaş.
Ve gençler uzatmalar başlıyor. Yıllar sonra maç uzatmaya gitti. Haydi bakalım, şimdi pasımızı verdik. Obama, o da bıraktı Neymar.
Anam bunları derken ya böyle saçma sapan hatalar
Neymar'ı. Aha! İnanılmaz büyük bir hata geldi. Pasımızı verdik. Yine Neymar, yine Varane.
bas bitmek üzere.
Yine iş başında, alırım onu. Aldık topu.
Korktum anasını satayım.
Aubameyang yaptı ortayı.
Bu niye?
Vur Neymar.
Yok vermeyeceğim.
Ballı Mervan. Ağzını kırayım. Bal Mervan.
Haydi be.
Çocuktan buram buram bal damlıyor ya.
Arkadaş böyle bir şey olamaz ya.
Aldım onu, vur lan artık.
Bak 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 hareketlere bak.
Adamdan buram buram bal damlıyor ya Rabbim.
Hareketlere bak. Ya ne balı bırak. Her şeyde bal diyor.
Kalenin önünden direği vurdu Armut. Hadi oyna. Bir daha oyna, vur lan artık lan.
Haydi orada. Zlatan ne olur.
Oy. Hocam kavun karpuz keselim. Ha, şimdi bitirirsin.
E bir zahmet yani.
Pislik herif. Oğlum bugün bu maç var ya, bana neler yaşattı ya.
<laughs>
Gençler Allianz Arena'ya bile büyü yaptı adam.
Şaka gibi ya.
O kadar bir eli kolu var ki.
Tövbe tövbe ya. <laughs> O kadar yorgun ki takımım. O kadar ölmüşüm ki.
Ve gençler artık uzatmalarda.
<laughs>
Lan hayır, elim değdi ya.
Lütfen çık ya. Mbappe koş bari ya. Herif çıkartmıyor, sen koşmuyorsun ya.
Lan yine pas verdik ya.
Vur.
Tamam sakin.
Ya niye kayıyorsun? Niye?
Ayağa kaydı.
Niye kayarak vuruyorsun?
Hadi beyler.
Ya nasıl sinirlenmeyeyim bunlara ya? Ya nasıl sinirlenmeyeyim arkadaş, kafayı yiyeceğim ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Karşında kale oğlum, karşında.
Hadi lan.
Bak.
Oh! Hadi Obame. Lütfen at onu. Hadi Obame. Aa!
Oo!
Lan bu ne?
Kaleci kontrolleri. Kaleci kontrolleri neler oluyor?
Yok abi yok.
<laughs> Abi inanmıyorum.
İstemiyorum bu maçı artık.
yüz yirmi üç dakika kaleci kontrolleri, son saniye refleksi.
İstemiyorum bu maçı artık.
İnanmıyorum, böyle bir refleks olamaz.
on altı şut, on bir kaleyi bulan şut gençler, iki iki. Ben bu maçı artık istemiyorum, umurumda değil. Neymar, aldığım güne lanet olsun, bir tane bile şutun yok lan.
Utan oğlum, Neymar'a şunları söylerken utan.
Kafayla da indiremiyor.
Gençler hadi bakalım. Hadi bakalım, elimizden geleni yapacağız. Elimizden geleni yapacağız. Neymar abanıyor. doksana abandı Neymar. Haydi Neymar lan.
Neymar maçtaki ilk golünü atıyor.
Ya bir de altmışta Ronaldo'yu çıkarttım. Bir tane bile kafa topunu indiremedi gençler. Çok atak gitti oradan.
Hadi bakalım Lewandowski bakalım neler yapacak. Lewandowski.
Donnarumma'cı.
Şimdi Lionel Messi.
yüz bir Messi. Adamın dibi, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bakalım ne yapacak.
Hadi yüz bir Messi. Hadi oğlum.
İşte bu! İşte bu! Kaleci doğru yerde. Kaleci doğru yerde diyoruz. Topun arkasında Zlatan İbrahimovic. Bakalım Zlatan neler yapacak. Zlatan sağ ayağıyla geldi vurdu.
Ah!
Kapalı köşe.
İşte bu.
Atamıyoruz ulan.
Obama saçına. Senin saçına Obama. Saça bak hele.
Aubameyang geldi. Aubameyang ortaya attı.
Ağzını kırdığımız saçına bak.
Cristiano Ronaldo. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Cristiano Ronaldo.
Ya işte bu be.
Tatsız.
Helal Ronaldinho.
Aa, atamazsak bitti.
Bunu kurtarırsak bitiyor. Hadi beyler. Hak ettik bu maçı ya.
Rashford, aha, Rashford çok kötü oyuncu.
Keltoşa.
Rashford çok kötü oyuncu. Bakalım ne yapacak? Marcus Rashford geldi, vurdu ve maç bitti.
İşte bu. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir maçtı. on altı kaleyi bulan şutum, on altı şutum var. on biri kaleyi bulmuş. yüzde yüz goller. Neymar kafa vuruyor, direkten geliyor. Ee, Mervan yüz yirmide kaleci oynatıp falan çıkarttı. Yani resmen üç puan alacağımız maçtan bir puan aldık ama evimizdeki o kaybetme büyüsünü kırdık diyorum. Deplasmanda da yendiğimiz an çok avantajlı olacağız. Haydi bingoya. Ve gençler şu an Mervan'ın oyun ekranını görüyorsunuz. Mervan takımını karıştırdı. Kanka kimi koruyorsun?
Ben Ronaldo'yu koruyacağım ya sol bekte.
Sol bek.
Aynen.
Gençler ben e, şöyle bir taktik yapacağım. Mervan'ın videosunda söylediğim mevkiyi bir daha söyleyeceğim. Yani sol kanat.
Emin misin?
Evet.
Üzüleceğim bir isim gidiyor.
Kim vardı?
Davies.
Oy, Alfonso fena değil. Ama ben Varan'ı istiyorum artık, yeter ya.
Varane nerede biliyor musun?
Neredeydi?
Sağ bek.
Vay arkadaş gençler, görmüş olduğunuz gibi Alphonso Davies'i sildik. Bir puana sevinemesek de en azından Davies'in silindiğine sevindik. Mervancığım çok teşekkür ediyorum. Efsane bir maçtı.
Ellere sağlık Ümidi.
Balın da yanındaydı yine. <laughs>
Aynen aynen.
Gençler, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
E,
Bir yirmi beş bin like bekliyoruz sizlerden. Yorumlarınızda bol bol yazın. Mervan'ın kanalında da pusuda olun. Oradaki maç inanılmazdı. Şimdi hemen gidin onun kanalındaki son maçları izleyin ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.